İsa ile devam edelim. İsa ile e, eşi Gülzade on dört senelik evliler.
Evet.
Üç tane çocukları var. Fakat ilk başta Ordu'da yaşarlarken, bu arada Gülzade'nin ailesi Samsunlu.
Evet.
Onlar Samsun'da yaşıyor ve Gülzade Ordu'ya gelin geliyor aslında. Ve üç aylık evliyken daha eski nişanlısına mesaj atmalar falan başlamış. Neyse onu da sineye çekiyor. Onu da e, İsa kabulleniyor.
Evet.
Ama bir gün karınız size gelip diyor ki ben başkasını seviyorum. O da demiş ki bizim çocuklarımız var, çocuklarımızdan başkasını sevemeyiz herhalde, oğlumuzu seviyorsun.
Evet öyle dedi.
Bu kadar temiz düşündün yani sen.
Ha, evet ablam daha ne düşünebilirim? Kaç yıllık eşim.
Yani inanmamak için her şeyi yapmış adam. Yani inanmamak için aslında konduramamış bir türlü, evet.
Yapmış. Evet, konduramamış yani, konduramamış. Ama sonra bir hafta özür için bekledin.
Bekledim.
Özür falan dilemedi.
Dilemedi.
Hatta da boşanmak istedi. Ben başkasını seviyorum.
Ay gitti benimle beraber kalktı o zaman dedim gidelim boşanalım dedim. Ay gittik anlaşmalı dilekçe verdik. Anlaşmalı dilekçesini kendi yazdı. Ben başka birini seviyorum. Evliliğimi bitireceğim. Bitirmek istiyorum. Ço- evet.
Dilekçeye mi yazdı bunu? Vay.
Çocukların da velayeti babasında kalmasını istiyorum. Çocukları da istemiyorum diye.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya
Bu şekilde de yazısı
Bu nasıl bir rahatlık değil mi ya
Resulallah.
bu
Serap?
Bu nasıl bir şey ya?
şekilde de yazısı var yani dilekçesinde. Neyse bir, bu dilekçeye bize bir ay sonraya gün verdiler. Mahkeme günü verdi. Ben buna dedim ki çocuklarımız var boşanmayalım gel dedim. Veya da dedim bir ay daha zaman tanıyalım.
Peki ona gideceğim diyor ya ben boşanıp senden. Kim diye sordun mu?
Sordum da söylemiyorlar.
Söylemedi.
Söylemiyorlar. Ama bir sürü istikram var şu anda hesabı. İstikram hesapları var. Kim?
Bir tane Sinan diye birisi seni aramış.
Evet.
Demiş ki seni bıçaklamış. Çocuklarını alabildin mi? Kim bu Sinan? Nereden haberi oldu?
Onu onu da bilmiyorum.
Sinan'ı da bilmiyoruz.
Tanımıyorum. Sinan boyuna onun Facebook'ta beğenilerini, paylaşımlarını beğeni yapıyordu. Ben de Sinan'a yazdım nereden tanıyorsun diye. Sivaslı birisisin. Nereden tanıyorsun diye. Burada o zaman birbirimize hakaretli küfürler çok yazdık. Sonunda ben dedi çocukları dedi alabildin mi? Benim çocukları alabilip alamayacağımı nereden biliyor?
Her şeyi konuşmuş onunla.
Her şey seni bıçaklamış eşin dedi. Nereden gör biliyorsun dedim. Rüyamda gördüm dedi. Sonra eşim kaybolduktan sonra beni engelledi.
Allah Allah.
Acaba onun yanında mı?
Onun yanında bilmiyorum o Ünye'de o şeyde.
Sivas'ta.
İstanbul'da herhalde.
Şimdi e, babasının evine gidiyor. Şubat'ta bunlar boşanmaktan vazgeçiyorlar. bir Nisan'da kalkıyor Gülzade, çocukları da alıyor.
İlkin halamın evini tahsis ettim. Ben boştu halamın evi. Sen git dedim. Orada dur.
Ordu'da köye gidiyor.
Köye gidiyor. Ben halamın evinde dur dedim. Köyde o ev boştu. Ben ama durulacak bir şekilde inşaat halinde değil. Yani her halamda duruyor. Elektriği suyu var. Ben buna köye çıkmadı annemi aradım. Dedim ki anne dedim git yemeklerini çaylarını yap.
Bu yoldayken. Annem gitti yemeklerini, çaylarını yaptı. Amcama dedim odun götür. Onlara odunlarını yaksın, sobalarını kur dedim. Amcam kapısından kendi yakacağı odundan kuru odun olarak götürdü. Ateşi yandı. Eve vardı sanki çayı dahi demlenmişti. Yani üç dört günde annem onun yanında arkadaş olarak kaldı. Ama bir türlü her aradım telefonu meşgul. Her aradım telefonu meşgul. Kiminle görüşün hakaretler, küfürler hep böyle gitti. O günden beri de Arif boyuna diyor ki senin eşine birisi hat aldı. Sizin yukarıdan birisi.
Arif de kayınbiraderi, yani Gülzade'nin abisi.
Evet. Evet.
Şimdi e, babasının evine de gidiyor. E, yani kayınpederinin evine gidiyor Gülzade. Orada da dört ay kalıyor. Arada bir gidiyor İsa. Ama bu kadın sürekli diyorsun telefon, mesaj, telefon, mesaj.
Evet.
Sonra da ortadan kayboluyor. Abisi Arif on beş gün önce demiş ki İsa'ya, senin karını Hamdi diye birisi kaçırdı, götürdü.
Evet.
Kim bu Hamdi? Sinan kim? Hamdi kim? Bir de Onur var biliyorsunuz. Onur da aslında onlar köyde yaşadığında daha on bir yaşında bir çocuk. Sonra İstanbul'a geliyorlar, burada yaşıyorlar. Tekrar işte Gülzade çocuklarla köye dönüyor, kayınpederin evine. Gelmiş olmuş e, şeyde Onur da yirmi iki yaşında. E, ondan da bir şüpheleniyorsun sen.
Ben ablam ben herkesten şimdi herkes bir suçlu meydana çıkmadan herkes suçlu benim gözümün.
Uzaktan da akraban. Hala sen Onur'la bir şeyi olabileceğini düşünüyor musun?
Ya
Ablam iki yüz tane boş, mesaj boş boşa yazılmaz.
tabii ki yazılmaz.
Mantık. Yani şimdi mantık düşündüğün zaman iki yüz tane.
Ya ben şunu anlayamadım bir türlü ya. Gerçekten İsa şimdi dostumla konuşuyorum diyor sen aradığında sana ne diyor?
Evet.
Boşanma dosyasında ben başka birini sevdiğim için ayrılıyorum, çocukların velayetini İsa'ya bırakıyorum diyor. Gerçekten bunu tekrar edip devam ettirme gayretini ben anlamaya çalışıyorum.
Devam ettirmek istemedim hocam.
Sebebi ne?
De bir an
Çünkü ne kadar tasvip etmesek de saygı duyuyoruz. Diyor ki ben istemiyorum, gitmek istiyorum. Sen de ısrarla tutmaya çalışmışsın. Bunun arkasındaki gerçek ne? Niye bırakmak istemedi?
ya ben çocuklarım yıpranmasın, benden ayrı yaşasın ama babamgilin yanında, eşimin, ailemin yanında dursun. Ben de ihtiyaçlarını, yaz boyu zaten ihtiyaçlarını, her şeyini karşıladım. Yani maddi, manevi.
Anladım.
Ama kadının gözü dışarıda
Ha, ama
Dışarıda ya.
belli yani. Artık bunu tutamıyorsun,
ha, köyde, ha,
Tutamıyorsun ya. Bir
tutamazsın yani.
mesela köyde durdu.
değil, iki değil, üç değil.
Affedersin, çok özür dileyerek de
Ya senle aynı yatak odasında, aynı yatakta başka biriyle yazıştığını söylediniz ya.
Niye yazıştın deyince de cebinden yatakta bıçak çıkarıp adamı bıçaklıyor. Ve sen hala bu kadınla bir şeylerin düzelebileceğini, çocuklar için devam edebileceğini zannediyorsun. Ama bu kadını tutman mümkün değil. Zaten de tutamamışsın. Şimdi Onur diye birisi var.
tutamadım.
Dediğim gibi Gülzade otuz iki yaşında, Onur şu anda yirmi iki yaşında. Yani on sene önce çocuk on bir yaşındayken orada çocuk muamelesi yaptığı e, Onur'a iki yüz tane mesaj atmış.
Bir haftada atılmış bu.
Bir haftada ne mesajı yazdın? Biz Onur'a Onur'la röportaj yaptık. Onur'un söylediklerini bir dinle bakalım ne diyor?
İsa Öksüz'ün bir ay önce kayıplara karışan karısı Gülzade'nin iki yüz mesaj gönderdiği iddia edilen Onur Bey, düğüm çözen detayları anlattı. Bir defa arabamı aldım.
Gülzade Hanım'ı nereden tanıyorsun?
Ben onun geçmişini veya kendini tanımıyorum. İsa'nın karısı olduğunu biliyorum sadece. Kendi ailesini tanımıyorum ben.
İsa senin akraban mı?
Sülaleden akrabam oluyor.
Gülzade Hanım'la arandaki ilişki ne peki?
Benim aramda herhangi bir ilişki yok. Sadece bir kere arabamı aldım, pazar yerine bıraktım. Bundan ibaret. Bir kere de İsa'nın kardeşiyle beraber sağlık ocağına götürdüm pandemi iğnesine. Bundan ibaret. Başka benim herhangi bir bilgim yok.
Gittiğini köyden duydum.
Sana hiç mesaj atmadı mı Gülzade Hanım?
Sadece beni termeye falan götürdüğü bir iki defa mesaj atmıştır. Hepsi bu kadardır. Ben de götürmedim.
Niye götürmedin?
Mecbur işim varmıştır, götürmedim.
Ya o kadar samimi değil miydiniz siz? Bir senden yardım istediğinde yardımına koşacak kadar bir samimiyet yok muydu aranızda?
Yok, herhangi bir samimiyetimiz yok. Zaten ben çalışmadan geldiydim. Yani ben köydeyken sadece bir hafta on gün. Köyde kaldı, sonra gittiğini duydum ben.
Evden kaçtığını mı?
Aynen.
Kaçtıktan sonra mesaj atmış.
Evden kaçtıktan sonra seninle hiç iletişime geçti mi?
Yok, geçmedi.
Ama dedin ya sahte hesaptan mesaj attı falan diye.
O bir kere dedi köyde ne var ne yok diye sordu. Hepsi bu kadar.
Yani Gülzade Hanım kaçtıktan bir iki gün sonra sana sosyal medyadan mesaj attı, öyle mi?
Evet.
Ne dedi? O mesajlarda ne yazıyordu?
Sadece sordu bana, köyde bir sıkıntı var mı dedi. İsa dedi, ben seni bir iki kere aramıştım. İsa telefonu dökümana verdi dedi. Ben seni termeye götürecektim dedi. O da ondan ibaret yani. Sana karışıyor mu, dalaşıyor mu falan diye sordu. Bundan ibaret.
Sahte hesaptan yazdı.
Niye böyle bir şey sormuş olabilir?
Korkusu vardır.
Neyden korkuyor olabilir?
Kocasın, kocasından korkar.
Seninle ilgili bir durumdan ötürü mü kocasından korkar?
Yok, benimle ilgili bir durum olduğundan değil.
Sosyal medyadan takipleşiyor muydunuz?
Yok.
Sana bu mesajı sosyal medya hesabı üzerinden attı ama değil mi?
Sosyal mesafe, sosyal şeyden attığı bana mesaj en fazla iki üç mesajdır.
Kendi hesabından mı, sahte hesaptan mı?
Sahte hesaptan.
Bu kaçtıktan sonra attığı mesajları sahte hesaptan mı attı?
Sahte, sahte hesaptan.
Sen cevap verdin mi?
Ben sadece bilmiyorum dedim. Yani ben karakola marakola gitmiş olabilirler ama dedim bilmiyorum dedim. Sadece beni aradı, bilgin var mı diye sordu İsa dedim. Benim de bir bilgim yok dediğimi söyledim.
Kiralık ev var mı?
Gülzade Hanım sana bana Samsun Çarşamba'dan kiralık ev bakar mısın demiş, doğru mu?
Bakar mısın demedi. Tanıdığım bildiğim bir kiralık ev var mı dedi. Ben de yok dedim.
Niye sana sordu sence?
Ben çarşıya köyden indim çıktığım için yani senin tanıdığın bir yer var mı diye sordu. Bana gidip de sen beni al götür beraber durup beraber yaşayalım bir ev tutalım demedi.
Peki şimdi nerede olabileceği hakkında bir fikrin var mı?
Bilmiyorum. Nerede olacağını da bilmiyorum. Nerededir onu da bilmiyorum.